Herkese tekrar merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet
ve hayır
oyununu oynayacağız. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz gibi önümüzde iki tane tabak var. Bu tabağın içinde Beyza'nın bana yazdığı benim bilmediğim sorular. Bu tabağın içerisinde de benim Beyza'ya yazdığım Beyza'nın bilmediği sorular var. E, şimdi Beyza e, ilk kağıdını çekecek.
Çekiyorum arkadaşlar. Ay çok heyecanlı.
Kağıtları karıştırmana gerek yok. İçinde dört tane var. Dışından oku.
Ha, Tamam. Tamam okuyorum.
Dışından oku.
Öf- öfkeli iken sakinleşmeyi becerebilir misin? Ben buna şöyle bir şey yapayım.
Biraz çabuk yalnız.
Evet. Ve elin, e, mesela arkadaşlar elimiz tartıştığımızda ben ne kadar sinirlenirsem sinirleneyim yine böyle sakinleşiyorum. Tamam Beyza sakin ol diyorum. Her zaman alttan alıyorum yani elden.
Aynen. Aynen. E, ben arkadaşlar biraz sinirli bir tepki veriyorum. Genelde böyle içimi boşaltmayı seviyorum. Yani
Ben ama e, böyle arkadaşımı kırmamaya çalışıyorum. Sakin kalmaya çalışıyorum. Sakin ol. E, eğer zaten arkadaşlar o öfkeli, ben öfkeli olursak zaten hiç anlaşamayız.
Aynen. Ee, arkadaşlar ben yani öfkemi dışa vurmayı çok seviyorum. Ama bunun yanında arkadaşımı kırmayacak sözler söylemeye çalışıyorum. Ama bunu beceremiyorum görünüşe göre. Çünkü genellikle kavga ettiğimizde arada bir takım...
Evet. Neyse hadi sen çek.
Bir dakika karıştırayım da. Şimdi Beyza'nın ne yazacağı hiçbir zaman belli olmaz.
Hadi hızlı hızlı.
Şu geldi elime, şunu alayım. Annenden gizlediğin bir şey var mı? Hmm. Yok yani. Ben buna ben buna hayır demek istiyorum. Çünkü benim annemden gizli saklı bir şeyim asla olmaz. Yani ben hep dürüst olmayı, yani hani insan arkadaşlar çizgi filmlerde olur ya, e, böyle insanlar düşünürken bir iyi melek bir kötü melek. Bende de öyle bir şey oluyor. E, iyi melek diyor ki sen annene asla kötülük yapmayan bir kişiliksin. Annene asla kötülük yapmayacaksın. Asla yalan söylemeyeceksin gibi gibi şeyler söylüyor. Kötü melek de hayır eline geldiğince bütün kötülükleri yapmaya çalış diyor. Ben tabii ki de iyi meleğe uyuyorum ve iyi şeyler yapmaya çalışıyorum.
Neyse sıra bende arkadaşlar. Ben çekiyorum. Karıştırayım. Çok merak ediyorum. Çünkü Ecrin benden o kadar güzel ki ben Ecrin'den o kadar güzelim ama o da bakmadı ama yani Ecrin o kadar güzeldi. O yüzden ne yazdığını çok merak ediyorum. Ay ters tutuyormuşum. Hayatında hiç uykunda sayıkladın mı? Ha ben bunu görmüştüm ya.
Yani sen, sen de görmemiştin tabii. Uykumda hiç sayıkladım mı? Ben bunu tam olarak bilmiyorum. O yüzden nasıl bir cevap vereceğimi bilmiyorum yani. Çünkü ben uyurken top bile patlasa ben onu duymam arkadaşlar. <laughs> Yani o yüzden bilmiyorum. Ben buna hayır diyeyim ya. Evet diyeyim hatta ya. Belki sayıklamışımdır. Büyük ihtimalle sayıklamışımdır. Ben buna evet diyorum arkadaşlar. Hadi sen de sıra.
Evet, ben de çok heyecanlı. İkimizin de üç tane kağıdı kaldı. Elime şu geldi.
Evet, benim iki, seninki üç.
Nasıl oluyor anlamadım.
Ben üç tane açtım, sen...
Ha, doğru, tamam. Hayaletlere veya canavarlara inanıyor musun? Ben bu soruyu görmüştüm. Anladım. Arkadaşlar bu çok basit bir soru. Tabii ki de hayır. Hayaletlere ve em, canavarlara inanmıyorum. Ama
O yüzden mi bir şeyler izlerken Beyza kapatalım korkuyorum diyorsun?
ya şimdi o konulara girmeyelim. Ee, inanmıyorum arkadaşlar ama şey e, ben eskiden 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 <laughs> eskiden e, kusura bakma. E, ben eskiden e, kuzenim e, beni karan, e, bir odanın içine kapatırdı. Anahtar alırdı, ışığı kapatırdı, anahtarla kilitlerdi.
E, ışığı açamıyor muydun?
Işığı açamıyordum işte. O zaman küçüktüm, düşünemiyordum. <laughs> E, kilitlerdi. Ben de korkudan bir de hiçbir yeri göremiyordum ışığı açayım. E, çok korkuyordum. Sonra böyle odadan tabii akşam saatleriydi o zamanlar. E, takır tukur tukur takır takır tukur tukur takır sesler geliyordu. Ben de oluyordum.
Ve zaten arkadaşlar bir
Yatağa zıplıyordum. Ağlamaya başlıyordum. Küçüktüm. Yani eskiden inanırdım hayaletlere. O yüzden çatı katlarından çok fena korkardım. Asla çıkmak istemezdim. Ama şu an çatı katlarına çok meraklıyım. Ee, Beyza çatı katına çıkıyor. Ben de geleyim, ben de geleyim diye ısrar ediyorum. Olmaz, düşersin diyor. <laughs> O yüzden hayır.
şey insan arkadaşlar bir insan hayallere veya canavarlara inanmasa da az çok korkar yani.
Aynen.
Ben sıra bende. Son iki tane kaldım kaldı bu arada arkadaşlar. Ay çok merak ettim. Hmm. Senin hakkında hiç dedikodu yapıldı mı? Yapılmıştır. Evet diyorum arkadaşlar ben ona yani elbet yapılmıştır. Ben bilmesem de elbet birisi benim hakkımda dedikodu yapmıştır yani.
Peki o soruda olmayan, e, o cümlede olmayan bir soru soracağım sana. Birisi senin hakkında dedikodu yapı, yaparken sen o kişilerin yanındaydın, yanında mıydın? Ama o kişilere belli etmeden mi yanındaydın ve o kişileri dinledin mi?
Düşüneyim şunu.
Biraz oldu.
Olmuştur o da herhalde. Unuttum vallahi cidden arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bir şey. Uzun zamandır arkadaş çevremiz olmadığı için karantina döneminde olduğumuz için.
Mesela, mesela sen hatırlamıyorsun, ben sana bir örnek vereyim. Cemile ile ben senin bir keresinde dedikodu yapıyorduk. Sen de bizi dinlemiştin. Arkadaşlar o gün gerçekten ben istemeyerek öyle cümleler kurmuştum Beyza'nın arkasından. Ve Beyza'nın Ağlamaktan o kadar böyle üzüntüden böyle gözünden yaş akıyordu az biraz. Ee, siliyordu, siliyordu, siliyordu. Hem gözleri aynı zamanda burnu akıyordu. Burnunu içine çekiyordu, çekiyordu.
<laughs>
Siliyordu, siliyordu. <laughs>
Neyse arkadaşlar, elini uzatmayalım.
Bu gözleri ve burnu morar, mos morar olmuştu. Patlıcan morundan bile daha mor olmuştu.
O dedikodu değildi. O kulaktan kulağa konuşuyordunuz. Benim veya benim hakkımda olmasa da ben sinirlenmiştim. Yani nasıl üzülmüştüm arkadaşlar. O yüzden hadi uzatma. Çek bakalım.
<clears throat> Elime bu geldi.
Çok komik bir şey şey oldum arkadaşlar.
Sınavda hiç kopya çektin mi? Şey, şey bu, buna ben e, nasıl bir cevap vereceğim?
Çektin mi? Doğru bak, ne olursa olsun doğru. Hadi kağıtlar orada.
Evet arkadaşlar. Sınavda birçok kez kopya çektim. Özellikle de arkadaşlar ben özel okula gittiğim için İngilizce dersleri alıyorum. İngilizce, İngilizce matematik, İngilizce fen, İngilizce sosyal.
Bütün derslerin İngilizcesi de var demek ki arkadaşlar.
Bütün derslerin, evet dediğim, e, kısacası bütün derslerin İngilizce çevrilmiş halde var. E, yani İngilizce istiyoruz o dersleri. O yüzden e, İngilizce sınavlarda gerçekten zorlanıyorum. Özellikle de matematikte biraz kötüyüm. Matematikle aram iyi değil.
Tamam neyse. Hadi hadi ben merak ediyorum yani o soruyu da.
E, İşte matematikle aram iyi olmadığı için İngilizce matematik, matematik derslerinde, özellikle de İngilizce matematik sınavlarında aşırı derecede zorlandığım için hayır, hayır, hayır.
Aa, hadi hadi Ecrin ama uzatma.
Çok zorlan, zorlandığım için kopya çekmek zorunda kalıyorum.
Tamam.
O yüzden evet diyorum ve e,
Acaba annem bu videoyu izlediğinde sana nasıl bir tepki verecek?
bilmiyorum. Çok merak ediyorum ben de.
Bayağı uzunmuş. Hayır bakma.
E, ben yazdım zaten. Dışından. Ben de, ben de merak ettim şimdi. Kendi yazdığım şeyi unuttum. Nasıl bir şey?
Heh, tamam. Hayatında hiç birinin eşyasını karıştır. Karıştırmayı düşündün mü?
Düşündün mü ama bak, karıştırdın mı veya karıştırmayı düşündün mü? Yani arada çok fark var.
Evet biliyorum. Arkadaşlar elbet birisi bir insanın eşyasını karıştırmasa da düşünmüştür ve ben de düşünmüşümdür. Ve evet diyorum.
Evet.
Fazla uzatmadan evet diyorum arkadaşlar.
Ben uzatmayı seven bir insan olduğum için hemen sıradakine geçiyorum. Hiç hakkında bir dedikodu yapıldı mı?
Yayıldı mı?
Aynısı.
Evet arkadaşlar, biz internetten baktık böyle, yani aynısını
Yayıldı mı? Şöyle göstereyim. Hakkında hiçbir dedikodu yayıldı mı?
aynısını ya, ya, yazmışız.
Ah bacağım ağrıdı.
Ben böyle bir şey olacağını tahmin etmiştim. Evet Ecrin, yayıldı mı hiç hakkında bir dedikodu?
Evet ama bunun çok uzun, yani çok acıklı bir hikayesi var ama kısa.
Kısa anlatır mısın? Ama kısa bak, böyle en fazla otuz saniye sürecek, tamam mı?
Tamam. Tamam tamam. otuz saniye tamam, bilmiyorum, bakarız. Arkadaşlar ben buna evet diyeceğim bu arada. Evet. Kocaman bir kocaman bir evet.
Kocaman evet.
Çünkü anlatacağım şeyleri şu an güleceksiniz. Hatta belki bu anlattığım şey yüzünden e, dislike bile atabilirsiniz. Ama atmayın arkadaşlar. Atmayın. Atmayın.
Anlatma o zaman, git.
Dermişim. Ee, tabii ki.
Kovuyorum seni hadi.
Ee, kocaman bir evet, çünkü anlatacağım şeylere hazır olun. Çok büyük bir şey anlatacağım.
E hadi söyle, anlatmadan bile <laughs> önce resmen bir saatimiz gidiyor arkadaşlar.
Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Anlatıyorum arkadaşlar.
Evet.
Ee, bir gün okulda normal bir gündü. Mert diye bir arkadaşım. Ee, ş-, e, isim vermeyeceğim, vazgeçtim. Z diye bir arkadaşım.
Z mi?
İsim vermeyeceğim için harfler kullanacağım.
E, verdim Mert dedin yani.
Olsun yine de. Diğerlerine harfler kullanıyorum. Z diye bir arkadaşım, yani kısacası Mert. Mert diye bir arkadaşım. E, pardon. L diye bir arkadaşım. E, Ecrin A'ya A Ş K olmuş yazmış. Sonra onu D diye bir arkadaşıma göndermiş. Yani bir tane arkadaşım bir kağıda e, nokta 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 kişisi e, yani Ecrin nokta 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 A Ş K yazmış arkadaşlar. E, sonra işte <laughs> e, sonra onu başka bir arkadaşıma yollamış. Yere düşürmüş yollarken. E, tabii sınıftan sınıfa böyle kağıt kağıt böyle konuşmalar yapılır. Onun gibi sonra Mert, daha demin söyleyeyim. Mert diye bir arkadaşım o kağıdı görmüş ve hemen o nokta nokta kişisine gidip e, söylemiş. E, ben de o kişiye cidden de A Ş K idim arkadaşlar.
Ay canım ya.
E,
Hoppa. Tamam artık hadi. Tamam bu kadarmış.
arkadaşlar küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Beyza kendisinden bahsettiğimi düşündü. Birden duygulanıp bana sarılmak istedi.
Hayır düşünmedim öyle. Hayır arkadaşlar o birisine A, dur birisine A Ş K olunca, e, e, elim birisine A Ş K olunca ay canım ya deyip ona sarılasım geldi yani.
Neyse neyse ben anlatayım. Tamam. Ee, işte arkadaşlar e, öyle oldu. Bir arkadaşım başka bir arkadaşına kağıt yollamak isterken diğer bir arkadaşım, erkek tabii o da, diğer bir arkadaşım o kağıdı buldu, okudu. Ee, ve e, nokta, e, Ecrin nokta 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 kişisine A Ş K yaz, yazıyordu o kağıtta.
Söyledim yüz kere söyledim.
<laughs> Biliyordum.
Neyse böyle herhalde değil mi?
Ee, sonra hayır daha bitmedi. <laughs>
Sarıda gel, keşke sarıda gelsen gerçekten.
İşte o kişi de yani o bütün ilkokulda bir dedikodu yayılmış oldu. Ee, ben nokta nokta kişisinden aşığım dedikodusu yayılmış oldu. Biz o zaman üçüncü sınıfa gidiyorduk. Ve bu o, ilkokuldan birdenbire bütün e, okula, yani ilkokul ve ortaokul kısacası bütün okula yayılmış oldu. Ve herkes okul çıkışı çantamla şöyle yürüyordum. Her, e, şöyle herkese bakıyordum. Özellikle de o kişiyi, o kişi acaba buralar mı diye böyle utanıyordum. E, bir de e, ders başlamadan yani bizim e, şey park saati, yarım saat park saati var yani öğle arası. Öğle arasında kendimi tuvalete kilitlemişim. Çünkü o öğle arasından bir önceki derste olmuştu. Ee, ve okul çıkışında herkes böyle bana bakıyordu. Ben de çok utanıyordum böyle. Eve gidince de böyle kafamı yarım saat duvara diktiğimi hatırlıyorum. Böyle bir şöyle.
Böyle mi?
Bütün okulda bir dedikodu olmuş oldu. Ve hatta bu dedikoduyu ben Beyza'ya anlattım. Sonra Beyza'dan sonra Cem, e, Cemile ile birlikte buluşmuştuk. Sonra o dedikoduyu Cemile'ye anlattım. Sonra mahalledeydik.
Bütün dünya doy-, duydu resmen.
Hayır, mahalledeydik. Bütün mahalle halkı duydu. Bütün mahalle ve bütün okul da bu dedikodu yayılmış oldu. Yani biraz uzattığım için özür dilerim.
Evet, tamam. Evet, bayağı uzattı.
Hatta biraz değil, bayağı uzattım.
Arkadaşlar çok çok özür dilerim. Ben eline kaç kere uzatma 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 diyorum. Çünkü bu videoyu ben bile izlesem o uzatma şeyinden sıkılırım yani.
Bu e,
Sıkıldıysanız cidden özür dileriz arkadaşlar.
bu videonun e, ikinci bölümü gelme ihtimali var. Ama gelmeme ihtimali de var. Hatta belki iki bölüm değil, seri bile gelebilir. E, arkadaşlar bizimle ilgili bun, bunlar gibi daha daha çok bilgi edinmek istiyorsanız yorumlar kısmına istek videolar olarak e, hashtag istek video, e, hashtag E ve B istek videolar olarak yorumlar kısmına yazarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Evet. Emin olun ki o istek videolarının hepsini de uygularız arkadaşlar. Merak etmeyin.
Aynen.
Ve lütfen istek videoları atın çünkü biz video ne, nasıl bir video çektiğimizi bilmiyoruz. Bugün bir saat iki saat ne video çekeceğiz diye tartıştık. Ecrin'le kavga ettik bildiğiniz arkadaşlar.
Aynen.
Ecrin yok bunu çekelim, ben diyorum yok bunu çekelim.
Evet.
Tartıştık bildiğiniz.
Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi <laughs> ve
<laughs> Ben öyle durdum arkadaşlar.
kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın.
Hoşçakalın, mutlu kalın, hepinizi seviyoruz. Bay bay. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.